Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, İsveç'te bir üniversitede katıldığı konferansta Türk öğrencilerin protestosuyla karşılaştı. Bağış, hükümeti eleştiren öğrencileri Türkiye'de siyaset yapmaya davet etti.
Canım kardeşim, gel Türkiye'ye siyaset yap o zaman.
Egemen Bağış İsveç'te konferansa katıldı.
Demokrasiye saygı duyuyorsanız,
Protestolar Avrupa Birliği Bakanı'nı çileden çıkardı. Öğrencilerin tepkisiyle karşılaşan Bağış, gençleri Türkiye'de siyaset yapmaya çağırdı.
siz demokrasiye saygı duyuyorsanız milletin tercihlerine saygı duymayı öğrenmelisiniz. Eğer istiyorsan gel Türkiye'de siyaset yap.
Stockholm Üniversitesi'nde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin geleceği konferansına katılan Egemen Bağış, gençlerin sorularını yanıtladı. Ancak bir anda salonda üç Türk öğrencinin protestosu yankılandı. Konuşmasını İngilizce yapan Bağış, başlangıçta protestolara cevabını yine İngilizce verdi.
If you are so interested in these issues, why don't you come to Turkey and run for politics?
Ancak tartışma hararetlenince Bağış da Türkçe konuşmaya başladı.
This is not a dialogue that everyone understands.
AK Parti'yi P K K ile işbirliği yapmakla suçlayan ve biber gazlı müdahalelere tepki gösteren öğrencileri Bağış, Türkiye'de siyaset yapmaya davet etti.
Could I ask you if you want, I'm sorry, if you want to demonstrate, this is not
Bak, bu bozgunculukla bir yere varamazsınız. O zaman sen İsveç'te ne yapıyorsun?
ask you to leave.
Sen İsveç'te ne yapıyorsun? Gel Türkiye'de, gel Türkiye'de siyaset yap.
Protestosunda konferansın İsveçli moderatörü de zor anlar yaşadı. Türkiye Gençlik Birliği pankartı açan öğrenciler görevliler tarafından salondan çıkarıldı.